Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef Türkiye'nin sevilen şefi Somer Sivrioğlu'nun aldığı hapis cezası maalesef hepimizi fazlasıyla üzmüştü. Öncelikle Somer Şef'in hapis cezasını hak etmediğini ve Somer Şef'i Masterchef Türkiye yarışmasında görmekten mutlu olan herkesin bu videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Somer Şef'in cezası kesinleşince yerine gelecek şefin kim olacağıyla ilgili iddialar da maalesef konuşulmaya başlandı. Somer Şef'in gitmesi durumunda yerine gelecek ismin MasterChef'te birkaç kez konuk şef olarak gördüğümüz Yılmaz Öztürk olacağı iddia edildi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Masterchef bilgileri için takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.